Zulbü ateşleyemem. Zalimi asla severim. Gelenin tevhi için geçmişe kalkıp sevemem. Bir ecdadıma saldırdım, Hatta bu ara. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımda kalır. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızda ölsem kapamam. Doğduğundan beridir âşıkım istiklal. Bana hiç tasbalık etmiş değil altın Yumuşak başlıysa kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Sana yar bir yara gördün mü, yanar ta Onu dindirmek için kamçıyı çifte edip, adam antırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama. Severim mazlumu, ilticanın şu sizin lehçede manası bu.